Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde Samsung Galaxy G532F cihazın ve bu model, bu serideki cihazların hani sökülmesiyle alakalı bir çalışma yapmak istedim. Hani kanalımda her tür videoların olmasını istediğim için tabii ki birçok izleyene basit gelecek olsa da sonuçta bu videoların da hani fayda sağlayacağı meslektaşlarım var. Samsung bu tür cihazları bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam ilk bu i8190'larda, Galaxy Mega'larda falan başlattıydı diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum ben. Hani bu şekilde bir kasa tasarımına ne gerek var? O zaman tabii bu şekilde tercih etti Samsung ama hani pek çok kardeşimiz bu ekranları sökerken kırdılar. Dokunmatiğini kırdılar, ekranını kırdılar. Son kullanıcı kendisi sökmeye çalışırken işte yine kırdı. Apple'ın da bataryası içinde. Apple'ın da işte bataryası vesaire ekranın altında ama hani sökme konusunda bu serideki cihazlar gerçekten arkadaşlar sinir bozucu. Aslında zor bir işlem değil arkadaşlar. Şu kenardan ayırın. Bakın tuş kısmı, yani ses kısmı açmayı ayırdım. Şurayı ayırın. Bak çok da zor bir şey değil. Çok az şekilde arkadaşlar. Dikkat edin, bu IPS TFT türü ekranlarda ekran katmanları yaprak yaprak olduğu için arasına sızar. Şunu çıkartırken arkadaşlar şu kısımda mutlaka şurada bir tutan bir, şurada bir mandal var. Şurayı kurtarmanız lazım arkadaşlar. Burayı kurtarmazsanız kasayı arkadan sıkıştırıyor. Hani bu kadar basit. Daha önce sökmüşler bu cihazı zaten. Kafesini de takmamışlar. Bunu da görmüş olduk. Bunları sökerken arkadaşlar bu ayrıntıya dikkat edin.